Yaradan Rabbimin adıyla okudum. Ey Muhammed! Seni okudum. Okudum, çoğaldı harflerim, ırmaklarım, yıldızlarım. Tüm kitaplara senin isminle yazıldım. Doğdum, Muhammed'e doğdum. Aşıksam Muhammed'e aşığım. Ölürsem Muhammed'e ölürüm. Gelirsem Muhammed'e gelirim. Yusuf oldum kuyularda, hep seni bekledim. Hüseyin oldum Kerbela'da, kuruyan dudaklarımla sayıkladım ismini. Gelsin de ırmaklar taşıyan ellerinden abı hayat akıtsın içime diye bekledim. Bekledim, kapandı yollarım, uzattım parmaklarımı, hallaç gibi doğrandı ellerim. Hiç seni söyleyemedim, dağlandı dudaklarım. Yazdım gözyaşlarımla Mekke'nin dağlarına, sen gel diye, ey sevgili. Ağlama duvarını bir çıban gibi sırtında taşırken, yorulan kollarıyla taş atan Kudüs'üm ben. Kaldırımlarımda ateşler yükselirken, geldin öptün beni alnımdan. Serinleyip sarıldım taşlara yeniden. Ey Muhammed, ey sevgili, ey bad-ı sabah, ey üzerimize doğan ay, ey güzelliklerin şahikası, ey şefaat pınarı. Her düşmem gül ayaklarına kapanmamdır. Böğrümden yediğim her kurşunla tutarım ellerinden. Her şarkımda seni söylerim. Her tebessümüm senindir. Hep seni beklerim. Sen bir gelsen diye ey sevgili. Sevgili, ben Veysel'im, Kenan illerinde hasretini soluyan. Hırkana bürünürüm karanlıkta kaybolduğumda. Dört taraftan vururlar bana. Vururlar da söyletemezler sensizliği. Sümeyye gibi develer ayırır bedenimi. Hamzayım ey sevgili, Uhud'dayım, tam önündeyim. Vahşinin mızrağı deler geçer yüreğimi.
Gel de okşa ne olur oyulmuş kalbimi. Hint değil, hasretin acıtır onu. Ben Grozny'yim, Keşmir'im, Kandahar'ım, Saraybosna'yım, Hama'yım, Buhara'yım, Bağdat'ım, Mora'yım, Taşkent'im, Doğu Timur'um, Türkistan'ım, Ahıska'yım, Halepçe'yim, Kırım'ım, İstanbul'um. Ben kurşunlara evlat vermiş anneyim. Kurşunlardan sakınan bedeniyle seni özleyen, taş atan bir Filistinliyim. Okul önlerinde bekleşen ve ağlayan, karanfil dağıtan kızım. Gel öp bizi alnımızdan. Gel sev bizi kanayan yaralarımızdan. Ey sevgili, ey Muhammed! Gittin ya gül yüzlü sevgili. Kırıldım gittiğinden beri. Kırıldıkça yandı canım. Çarmıhta çivilenen benim ellerim, benim ayaklarım, harami sofralarda sergilenen benim başım. Beni bir ağaçta kıstırdılar. Kör bir testereyle biçildim. Ağladım, kurudu göz pınarlarım. Ağladım, hasretine türkü yaktım. Ağladım, gel diye ey sevgili. Ömer'im, Ali'yim, Osman'ım, vuruldum bir niyaz vaktinde, kanım dağıldı kitabın sayfalarına. Seni yazdım bir damla kanla, isminin dolaştığı semaya, bir baştan bir başa. Sen gel diye ey sevgili. Kırıldı mı dişin? Dikenler acıttı mı ayaklarını? Deve işkembeleri kirletti mi elbiselerini? Medine yollarında yoruldun mu? Taif'te taşlar kanattı mı gül yanağını? Kırıldı mı kalbin bize? Kırgın mısın sevgili? Ne çare, Bekirler yok şimdi. Aliler, Osmanlar, Ömerler yok. Halitler gitti, Musablar gitti. Hatice yok, Zeynep yok, Fatıma yok. Müminlerin annesi sofra açmaz evlerimizde. Kedilerin babası dolaşmaz sokaklarımızda. Biz ne çok yetim olduk da senin gibi okşayanımız yok artık. Gel bir okşa ne olur. Yaralarımızdaki irinler azdı, canımız acıdı. Bir merhamet et, bir gülümse efendim. Bir görün puslu şehirlerin üstünde, bir ses ver puslu yüreklerimize. Bekler dururuz her seherde. Sen gel diye ey sevgili.
Ey sevgili, buralara bir hal oldu. Ne Yakup inliyor şimdi, ne Mısır'da rüya görülüyor. Züleyhalar şaşkın. Yedi adam ne yapsın? Mağaraların kapıları da kapalı. Musa vurunca asasını oynamıyor yer yerinden. Yol vermiyor Kızıldeniz, sakınmıyor İbrahim'i ateşler. Su taşımıyor karınca. Ethem'in balıkları getirmiyor iğneleri denizden. Buralara bir hal oldu. Sen yoksun, buralar duman oldu efendim. Bir mektubun gelmedi buralara. Bir Necaşi sormaz halimizi. Bir yalnızlık düştü ocağımıza. Bir karanlık çöktü başımıza. Ay aydınlatmıyor. Gül kokmuyor. Yokluğun karabasanlar gibi çökünce sinemize, dağıldı hanemiz, dağıldı yüreğimiz, dağıldı birliğimiz. Sevgili, affet bizi. Bir deve olamadık, hasretinden çatlayıp ölecek. Bir kuru ağaç olamadık, yokluğuna kanlı gözyaşlar dökecek. Bir Bilal olamadık, sensiz ses vermeyecek. Bir Ebu Zer olamadık, alıp başını gidecek. Ey sevgili, ey şefaat sahibi, affet bizi, affet. Şimdi bir şarkı düşer dilimize, bir aşk iner yüreğimize, bir el tutar elimizden, bir af fermanı gelir ötelerden, bir sen gelirsin, bir sen gelirsin, biz bin seviniriz, sevgilim Muhammed diye, sevgilim Muhammed diye meleklerle yarış ederiz. Gel sevgili, gel öp, kokla ve yeşert bizi, kalbimizi.